Ayaktayız.
Çok sevenimiz varmış gerçekten.
Aynen, aynen, aynen. Ne yaparsan yap kimse sana kırılmadı, küsmedi biliyor musun? Ben de ne yaparsam yaptım kimse bana kırılmadı. Çünkü niye? Onların evinde bir evlat gibiydik yani. Onların evladı gibi, kardeşi gibi, abisi gibi.
Kimsenin insanlar üzerinde bu kadar kredisi yoktur. Senle benim.
Aynen, aynen. Hani şey vardı, Çarkıfelek. Senden başka 40 kişi geldi belki yönetmen mümkün değil. Tutabilir mi? Mümkün değil. Orada bile, arka sokaktan bile geçemezler. Do you understand bu?
Yes. Tikoti çikoti.
Ben basıldığım eve geldim biliyor musun?
Ha doğru ya.
Ben burada basıldım ya. Kim tarafından deme, bir şey deme kim tarafından.
Yenge tarafından.
Kimler vardı mesela oyun oynuyorduk?
Kim vardı? Rami abi vardı.
Allah selamet versin.
Talip abi vardı.
Talip vardı evet. Allah selamet versin. Bir de şey vardı, Osman abi vardı rahmetli.
Allah rahmet
Osman.